Herkese merhaba arkadaşlar. Cumartesi günü öne çıkan karşılaşmalarla beraberiz. Süper Lig'de haftanın maçında Trabzonspor'la Galatasaray karşı karşıya gelecek. İki takım da ligde iyi bir dönemden geçiyor. Bu karşılaşmada hem Trabzonspor'un hem de Galatasaray'ın kaybetmemek üzerine bir anlayışla sahaya çıkmasını bekliyorum. Düşük tempoda dengeli bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Tercihim iki buçuk gol alt yönünde olacak. İngiltere Ligi'nde ise derbi mücadelesinde Arsenal'da Chelsea karşı karşıya gelecek. Arsenal ligde iyi bir dönemden geçmiyor. Chelsea ise kötü gidişe ard arda aldığı galibiyetlerle son vermeyi başardı. Yüksek skorlu, bol gollü bir karşılaşma olmasını bekliyorum. Tercihim iki tarafında goller bulması yönünde olacak. Son karşılaşmamız yine İngiltere'de Sheffield United Everton mücadelesi. Everton ligde ard arda Leicester, Chelsea ve Arsenal'ı mağlup etmeyi başardı. Sheffield United ise ligin son sırasında yer alıyor. Everton'ın bu deplasmanda üç puan almasını bekliyorum. Herkese kuponlarında bol şans. Hoşça kalın.